Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında bu kira meselesiyle ilgili ona bağlayacağım. Diyor ki kira meselesiyle ilgili bu kira artışları falan. Şimdi bir kere kiracıları, yani ev sahiplerini bir, biraz bir şeytanlaştırma durumu söz konusu. Şimdi diyor bakanlığımızın çalışması var diyor. Bunun üzerine gideceğiz diyor. Fahiş kira artışı ve konut fiyatlarını durdurmak için gerekirse ceza uygulamasına gideceğiz. Vatandaşlarımızı aç gözlü bir avuç azınlığın kar hırsına kurban edemeyiz. Vatandaşımızın alım gücünü düşürmemek, enflasyonu ezdirmemek için yaptığımız zamlara göz diken ev sahipleri bunun bedelini ödemek zorunda kalacak. Hangi konuda olursa olsun fahiş fiyat artışlarına giden, piyasanın dengesini bozan yaptığı davranışın cezasını çekecektir diye ev sahiplerine de gözdağı, ev sahiplerini bir avuç azgın, işte, e, gözünü para bürümüş insanlar olarak tariflemiş Cumhurbaşkanı Erdoğan diyorum ve Sayın Enes Hocam'a dönüyorum. Ne diyorsun Enes Hocam Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarına?
Ee, ev sahipleriyle ilgili açıklamalarına mı? Hangi açıklamalarına? Petrol, Ö T V, deprem. Aslında o kadar çok şey konuşulmuş ki.
Hepsini sıraya diz.
Yani, e, uçaklarda, uçakta şey muhabbetler hakikaten uzun sürüyor. E, Cumhurbaşkanı'nın uçaklarında. Her şeye de değiniyorlar, e, mümkün olduğunca. Ya bu tabii deprem biliyorsunuz seçimden önce oldu. E, normalde tüm bu adımların seçimden önce atılması gerekiyordu. E, seçimden sonraya bırakıldı haliyle. Yani, e, bir seçim ekonomisi uygulanması gerekliliğinden dolayı seçimden sonraya bırakıldı. E şimdi de hani aklımızla alay, alay edercesine ya deprem oldu onun için yapıyoruz. Yani, e, niye o zaman seçimden önce yapmadı? Hani devlet ciddiyetiyle şununla bununla bağdaşır mı? Hani hep bundan bahsettikleri için söylüyorum. Yoksa tabii ki her siyasetçi bu şekilde hareket eder ama hiç bu şekilde hareket etmemiş, etmeyecekmiş, asla etmezmiş, e, kitaplarında böyle bir şey yazmazmış da, e, şimdi bu işte durum böyle olmuş, e, gibi davranıyorlar ya böyle hani o ahlaki üstünlüğü de ellerinden bırakmıyorlar, e, Sayın Erdoğan ve çevresi. Aslında hepimizi biraz da yoran böyle psikolojik olarak biraz o yani bence. Yoksa farkındayız yani deprem çok büyük maliyet yarattı. Bu maliyeti bir şekilde herkesin üstlenmesi gerekecekti. Bunun zaten farkındaydık ama bu artık, e, insanları hani kandırma, e, azmi, hırsı ve bunun, e, olabildiğince sığ yollarla, yöntemlerle, sözlerle yapılması gerçekten hepimizi üzüyor. Yani insan psikolojisini bozan bir şey. Ee, öte yandan bu depremle ilgili aslında Erdoğan şimdi biraz da şeye başladı. İşte deprem üzerinden, e, fon çekmek, e, yoluyla işte biraz daha böyle Türkiye'ye para girişi sağlamaya çalışıyor. Tabii bu depremler, doğal afetler.
Bu sukuk tahvili meselesi mi? Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek.
Evet.
Hah, o neymiş?
Ya şimdi şöyle, bu depremler, doğal afetler vesaire tab- tabii bazıları için kıyamet, bazıları için bir nevi fırsat olmuş oluyor. Çünkü aslında ekonomi canlanmış. Yani bazı kısmen bazı sektörler orada yeniden canlanmaya başlıyor. İşte en çok gördüğümüz inşaat, hafriyat, peyzaj. Zaten Türkiye, e, ekonomisinin ve siyaset finansmanının üzerinden döndüğü üç sektör yani. İnşaat, e, peyzaj, e, ve şey, e, neydi diğeri? İşte biraz önce söylediğim şey. Şimdi burada böyle bir, e, deprem pazarlamacılığı gibi bir durum oluşmaya başladı. Biz, e, hangi uluslararası kuruma gitsek ya deprem oldu bize para verin. İşte hangi yatırımcıya gitsek deprem oldu, e, orada şöyle ihtiyaçlar var. E, işte zaten deprem olduktan sonra işte vatandaşın bağış yapması gerekti. E, deprem oldu, kamu kurumları bağış yaptı vesaire. Bu böyle bir deprem konusu hakikaten önceden tabii önlemleri alınmadığı için ne işte buna ilişkin, doğal afete ilişkin, e, bankacılık faaliyetleri, ne doğal afete ilişkin etkin sigorta faaliyetleri, ne finansal işte tahvil vesaire gibi faaliyetler. Şimdi karşımıza deprem sonrasında bu zararı karşılamak için bir şeyler yapmaya çalıştıklarını görüyoruz işte. Şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela daha önce hiç duydunuz mu siz deprem tahvili diye bir şey? Yani normalde Türkiye'de ilk başta Türkiye'de çıkartırsın bunu. Hani ilk başta bir hani kendi vatandaşına bir çıkartırsın. Tahvil dediğimiz şey işte bir borçlanma senedi diyelim arkadaşlar. İşte veriyorsunuz devlete parayı. Devlet de işte ona bir kar oranı belirliyor. Onun da karşılığında işte sizden para alıyor. O kar oranı geldikçe size karlı bir şekilde geri ödüyor. Atıyorum işte bir yıllığına iki yüz lira verdiniz. Vade sonunda iki yüz on lira alacaksınız ya da işte iki yüz elli lira alacaksınız. Neyse ne, sizin karınız da o aradaki fark olmuş oluyor. Fakat o tahvilleri de ikinci el piyasalarda aynı zamanda satabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Şimdi tabii İslami finansa uygun bir şekilde bunu yapmak için tahvilin aslında biraz böyle İslami versiyonu var, işte sukuk diye. Ee, onun, onun üzerinden gidecekler. Çünkü bu, e, sukuk mevzusu, sukuk piyasası hakikaten körfez sermayesinin elinde bulundurduğu bir şey. Bu yenilikçi bir araç olarak ilk Malezya'da kullanıldı işte. Yanlış hatırlamıyorsam doksanların başında formülize edilip doksanların ortalarında falan kullanıldı ve çok yoğun müşterisi aslında körfez sermayesi oldu. Hatta körfez sermayesi bir ara, e, sıkıntıya girince Malezya'daki sukuk ihraçları da sıkıntıya girmişti. E, orada böyle bir şey oldu. E, böyle hafif krizimsi diyebileceğimiz şeyler oldu. Ki sonradan tabii Malezya'nın rakipleri arttı, işte Endonezya falan. İşte yakın zamanda da işte Türkiye bu şeye girdi. E, sukuk yoluyla deprem tahvili, yani deprem sukuku, e, ihtiyaç şey, e, büyük ihtimal, e, satacaklar. Oradan bir, e, para bekliyorlar. Aslında orada sekiz buçuk milyar dolar gibi bir şey söyledi Mehmet Şimşek, yanlış hatırlamıyorsam. üç milyar dolar da bir ihracat finansmanına yönelik eee, bir şey söyledi. O ihracat finansmanını da Exim Bank üzerinden büyük ihtimalle ihracatçıya, eee, vereceklerini söyledi diye hatırlıyorum. Exim Bank bildiğiniz gibi ihracat yapacaksanız size önden mal almanız, işte ara mamul almanız falan için, eee, kredi veriyor. O malı sattıktan sonra da geri Exim Bank'a ödüyorsunuz çok küçük faizle. Ya bunlar böyle ihracat garantili kredi gibi bir şey diyebiliriz. Yani ihracat yap-, ihracat taahhütlü diyelim kredi. Sukuk işi ise şöyle, burada bazı çeşitleri var, tamam mı sukukun? Ee, Nas'tan sonra sukuk mu geliyor? Aslında sukuk Nas'tan önce geldi. Sukuk bayağıdır aslında ihraç ediliyor zaten. Ee, kamu katılım bankaları eliyle vesaire falan filan da alabiliyorsunuz. Bazısı sadece ikinci el piyasalarda falan filan da, e, çok olmadığı için, e, belki hani o piyasalarda yatırım yapan biriyseniz bile denk gelmemiş olabilirsiniz. Çünkü İslami bazı kuralları var. Bazı tür sukuklar şey olmuyor. E, ikinci el piyasası olmuyor. Mesela hisse senetleri aslında biz borsada hisse senedi alıp satarken ne yapıyoruz? Orası bir ikinci el piyasa. E, bazılarının olmuyor. İşte burada, e, temelde dört tane çeşidi var, tamam mı sukukun? İşte bunun birincisine mudaraba, e, deniyor. Mudaraba aslında böyle bir kar zarar ortaklığı, e, kapsamında, e, verilen bir borç. İşte bir kısmı anladığım kadarıyla buradan gelecek. Çünkü Erdoğan şey dedi ya, biz neyi satıp neyi satmayacağımızı iyi biliriz. Sonradan da şöyle haberler geldi. Ya bazı şirketlere, e, işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde ya da Suudi Arabistan'da, e, şey diye sormuşlar. Ya bazı girişimlerinize hani ortak almak ister misiniz bizi? Veya işte, e, bazı ortak girişimler yapalım mı falan filan demişler. Büyük ihtimal bir kısmı, e, buradan gelecek. Bir kısmı işte mudaraba yoluyla kar, kar zarar ortaklığı diyebileceğimiz bir şekilde gelecek. Bir kısmı da yine, e, benim tahminim yine mudaraba yoluyla şeyle, şey, varlık fonu şirketleri üzerinden gelebilir. Bir de muşaraka diye bir şey var. Bu ortak girişim yapalım mı dedikleri bu işte. Hani muşaraka, müşterek, oradan aklınıza gelebilir. Hem beraber sermaye koyalım hem de beraber bilgimizi, birikimimizi, emeğimizi koyalım, bir iş kuralım. Ee, hatırlarsanız şey demişti Erdoğan. İşte beraber aslında ş-, e, iş yapıp üçüncü ülkelerde hizmet verebiliriz Körfez sermayesiyle birlikte demişti.
Hı.
Büyük ihtimal şeyleri görebiliriz. İşte bu Baykar mesela şey satımı yaptı. Suudi Arabistan'la ciddi bir, e, anladığım kadarıyla anlaşma yapmış. Oraya yanlış bilmiyorsam İHA gönderecek. Belki hani öyle bir, e, emek sermaye ortaklığı kurup müşaraka yoluyla işte bir sukuk, e, birlikteliği kurup üç, evet, evet ortak üretim diyebiliriz.
Hı. Ya ortak üretim mi bu? Müşaraka falan.
Gidip bir yerde üçüncü ülkede yatırım yapabilirler.
Ya mesela nasıl ortak üretiyor ya Bayrak şeyleri, Bayraktar or-, ok-, Ukrayna ile ortak üretiyor mesela falan.
Hı hı.
Oradan Romanya'ya satıyorsa.
Gibi gibi.
Evet, belki böyle Körfez
Enes Hoca ile şer'i ekonomi oldu bugün. Enes Hoca ile şer'i oko- şer'i ekonomi yüz bir.
<chuckles> İ- İftara doğru.
Sukuk, eee, muşaraba.
<chuckles> Ya, ama bunların hepsinin tahvil yani f- konvansiyonel finansta da, eee, şeyi var, eee, karşılığı var.
<laughs>
Onun için, hani, aslında bunlar bir çeşit ortaklık yöntemi olarak bilirseniz zaten İslami olmasının en temelde sebebi işte bazı kurallara uygun olması.
Eyvallah.
Atıyorum, eee, eğer gidip işte Tuborg'la şey yaparsanız, ortak iş kurarsanız o o işte herhangi bir sukuk konusu olamaz. Çünkü İslami hukuka uygun bir ürün üretilmediği için eğer İslami hukuka iyi ürünler üretiyorlarsa şey yani ben biraz böyle ufaktan böyle eğitim vermiş gibi oldum ama şey bu İslami finansın araçlarını şeyini Ya o Ya çünkü şeyden dolayı a- arada bir şey söylüyorlar ama nedir yani, tamam mı?
<chuckles> <chuckles> Evet, yok, hayır öğrenmiş olduk, iyi oldu. İyi oldu. Bunu hiç böyle anlatan olmadı.
Hani insanlar ya bu abi bunlar gelip satın mı alacak, ne olacak falan filan. Aslında işte ortaklık modelleri aşağı yukarı böyle. Eee, en sonunda da aslında şey murabaha dediğimiz bir şey var. O da işte kâr ilave edilerek, eee, bir malın satılmış sat- satılma işlemine falan deniyor. Bir de hani çok uzatmadan s- selem selem sukuk denilen bir şey var. O da aslında biraz daha türev ürün. Hani böyle forward sözleşmeler vardır ya işte ileri tarihli, eee, fiyat garantisiyle, eee, üretilen ürünler diyeyim, öyledir. E, ih bunun da aslında ihracat finansmanına benzer bir yönü var. Belki hani orada ihracatçıya yönelik böyle ürünler çıkartabilirler. Yani ihracatçı, Türkiye'deki ihracatçı Körfez sermayesine yönelik böyle ürünler çıkartabilir diye tahmin ediyorum. Burada da mesela varlık fonunda hem ihracat yapan hem de bu tarz, eee, sukuk çıkartabilecek, eee, mesela Çaykur falan gibi böyle birkaç şirket var aslında. Yani hani bir şeyleri satmaktan daha ziyade böyle tahvil yoluyla aslında bir nevi borçlanma yoluyla da bu parayı getirmeye çalışıyor olabilirler.
Hıı. Hıı.
Hani ben neyi satıp neyi satmayacağımı iyi bilirim demesinin arkasında aslında bu tarz modeller var Erdoğan'ın. Ya biz tabii Erdoğan'ın
Tamam. Peki bu işi kurtarır mı? Yani kurtarır mı bu işi? Ne bileyim bu enflasyondan <unintelligible> Yok mu?
Yok kurtarma Yo, yo kurtarmaz canım. Za- şimdi dış borçlanması Türkiye'nin hani sekiz buçuk milyar dolar önemli bir rakam. Hani Türkiye dış borçlanmasının önemli bir kısmı gibi duruyor ama nihayetinde şey değil bu. Eee, bu para Türkiye'ye gelecek, bir de buradan kâr alıp gidecek yani bir kâr transferi yapacak. Hani eğer burada ettikleri kârı yine burada harcayacaklarsa, burada gerçekten doğrudan yabancı yatırıma dönüştüreceklerse daha kârlı olabilir ama bunlar çoğunlukla dediğim gibi finansal ürünler aslında.
Hıı.
Hani bunlara doğrudan yabancı yatırım denmez. Şimdi doğrudan yabancı yatırım olması için adamın gelip burada gerçekten iş yapması lazım. Hani belki müşaraka biraz buna girebilir ama o bile çok zor. Hani bir yerden sonra zaten oradan da sermaye alıp çıkabilirsin. Mesela bu tank palet fabrikası çok konuşuluyordu ya bir ara.
Evet, Katarlı.
O mesela bir doğrudan yabancı yatırımdır.
O çünkü geldi, adam buraya işte fabrikayı kurdu.
Ha.
Belki buraya harcadığı parayı yirmi yılda ancak amorti edecek. yirmi yılda ancak kârını alacak. Bu ama öyle bir sistem değil. Bunların hepsi finansal araçlar.
Hıı.
Ya kısa vadeli borçlanma araçlarına çok benzer etkiler yaratabilir. Ama şöyle bir avantajı var. Erdoğan zaten, e, de, yani Eylül, Ekim gibi az çok belli olur Erdoğan'ın, e, yerel seçimlere yönelik nasıl bir seçim ekonomisi uygulayacağı. İşte, işi oraya kadar götürsün yeter zaten.
Okay.
Erdoğan sürekli kısa vadeli borçlanma araçlarıyla zaten aslında biraz işi sürüklüyor, götürüyor. Bu Ö T V zamları, şunlar, bunlar, bunların hepsi bakın şey, yani bildiğiniz finansal kalemler aslında.
Hı hı.
Yani bir mali politika, e, çerçevesinde bunlar yapılmıyor. Hani geniş bir mali politik çerçeve var.
Hıı.
Onun üzerine bu artışları, azaltımları yapalım falan filan diye bir şey yok. Yani hepsi ufak tefek gelirler.
Bugün aklımıza bu geldi, bunu yapalım. Yarın o denk geldi, onu yapalım. Ya Allah, bismillah diye.
Yani tabii bazı, illaki bazı planlar var. Sonuçta işte mal-, maliyenin hali, hali ortada, bütçenin hali ortada. Bir gelir artırmak lazım. İlk akla gelen kalem de nihayetinde vergi. Ya bir tasarruf lafları döndü ama tabii o-, onun ne kadar gerçek olacağı dediğim gibi Eylül-Ekim'de daha çok belli olur yani. Biz hakikaten şu an Erdoğan'ın, e, gemisini, e, işte Mart'a, Nisan'a kadar, gelecek yılın işte ikinci çeyreğine kadar nasıl götüreceğini aslında izliyoruz.
Hı.
O filmin fragmanı bunlar. Şimdi filmin devamı Eylül-Ekim'de gelecek. Ama bunların hepsi şu demek değil. Dün işte Evren'le yaptığınız yayını da izledim. Yani işte abi o kadar bir şey olacak, şu olacak ki işte dolar elli lira olur, altmış lira olur. Bu, bu anlama gelmiyor her zaman. Ki zaten dolar işte elli altmış lira olmasın bir yandan da diye. Hani bu kadar enflasyonla hakikaten biraz daha bu tarz araçlara da tevessül etmeseler ya da yönese, yönelemeseler, beceremeseler gerçekten dolar çok çabuk kırk lira olur. Ama bir şekilde bu kısa vadeli borçlanma araçlarıyla bilmem neyle ülkeye para sokup işte onu zaten kırk lira yapmamak için uğraşıyorlar. Hani böyle birden bir, e, ekonomi inanılmaz gene kötü olacak, kriz olacak falan diye düşünmeyin. Fakat seçimden önce ne yaşandıysa seçimden sonra ne olacaksa, e, ona <chuckles> hani genel seçimler nasıl gittiyse yerel seçimlerde de benzer şey olacak diye düşünebilirsiniz.
Şimşek'i ne kadar uzun vadeli görüyorsun? Eee, ben tek siz hepiniz. Berat Albayrak gelecek, Şimşek gidecek. Bunu görmüyor musunuz? Faizi yükselttik bir işe yaramadı diyecekler. Twitter'da gezenler görüyor demiş. Sen olası görüyor musun?
Ya bunu zaten Mehmet Şimşek ilk geldiğinde konuşmuştuk hatırlıyorsan. Mehmet Şimşek'in ben belli bir marjı olduğunu düşünüyorum. Yani hani olay ufku denir ya böyle uzayı gözlemlerlerken astrofizikçiler.
Hımm.
Yani nihayetinde görebileceğinin bir sınırı vardır. O sınır işte Türkiye'de maliye politikalarında, ekonomi politikalarında Erdoğan tarafından çiziliyor. Onun için Mehmet Şimşek'in bir olay ufku var, tamam mı? Fakat bu ufku biraz değişken düşünmek lazım. Erdoğan baktı çok zor durumda kalır, ya faiz hadi yüzde yirmi beşe kadar izin verdim diyebilir. Ama şu an mesela faizler yüzde yirmilerle sınırlı.
Bunun işe yaramayacağı konusunda Mehmet Şimşek'in de, Hafize Gaye Erkan'ın da, işte herhangi bir normal düz insanın da aslında fikri var. Bunlar da bu işin böyle olacağını biliyor ama belli ki orada sürekli bir şeyi esnetmeye, gevşetmeye çalışıyorlar. Mehmet Şimşek'in ilk göreve geldiğinde söylediğim şeyi tekrarlayayım. Nebati'den başka bir avantajı var. Ya bu adam hakikaten uluslararası finansal piyasalarda tanınan, bilinen, işte zamanında en iyi Maliye Bakanı ödülü almış, işte fon yönetmiş, şu olmuş, bu olmuş bir adam. Yani nihayetinde o kadar çabuk bir şekilde gönderilmesini bekleyemeyiz. Ama hakikaten ısrar ediyorlarsa bir şeyde, Erdoğan'ın istemediği bir şeyde, Erdoğan kimsenin de gözünün yaşına bakmaz. Ama, e, bu işler de Twitter'dan takip edilmez tabii. Yani başka türlü şeylerden, verilerden falan beslenmek lazım. Şu an için Mehmet Şimşek'te bir sıkıntı yok gibi duruyor.
En son bir de şunu sorayım. Mehmet, Me-, Metin Külünk bugün Şeref Oğuz da yazmış. Böyle bunlar hani sonuçta bir varlık vergisi gibi bir şeye gidilebilir gibisinden. Sen olası görüyor musun?
Olası görüyorum. Çünkü bunu muhalefet de konuşuyordu zaten şeyden önce, seçimden önce. Yani Türkiye, ya, e, nasıl diyeyim ona? Yani merkezde yer alan iktisatçılar, e, genelde, e, bu tarz, e, durumlarda, yani gelir dağılımının bozulduğu durumlarda servet vergisinin, varlık vergisinin önemli bir çez-, çözüm olduğunu düşünürler. Muhalefetin de iktisatçıları aşağı yukarı zaten benzer, e, kafa yapısındaydı. E, iktidarda da zaten çok basit bir reçetedir bu. Hemen uygulanmaya çalışır. Çünkü kolay tahsil edilebileceği düşünülür. E, ilk anda da kolay tahsil edilir ama şöyle bir şey olur. E, o anda belki bir on milyar gelir elde edersiniz ama gelecekte elde edeceğiniz yüz milyarlık gelirden de, e, vazgeçmiş olursunuz. Bu varlık vergileri maalesef böyle vergilerdir. E, sermayenin, e, insanın ülkeye, hukuka güvenini tamamen sarsan şeylerdir. Bunları yapmak yerine bu yok nereden buldun yasası, yok şu yok bu, böyle abidik gubidik saçma sapan, e, hem Türkiye'ye dışlayıcı sermaye getiren şeylerden falan vazgeçmemiz gerekirdi. Ama tabii dediğim gibi, e, Erdoğan'ın tüm ekonomik politikaları çok kısa vadeli olduğu için hem dünyadaki tüm paraya gel gel dedi. Şimdi de o paraların işte ya bunlar zaten şöyle zengin, böyle zengin olmuşlar deyip, e, kimilerinin beşli çete dediği işte Erdoğan'ın, e, yakınında olan, e, tiplerin paralarını nasıl işte seçim öncesinde, e, ekonomik, e, şeye, e, işte darboğaza çözüm olarak gösterdiyse bunu da öyle gösterebilir ve bunu getirebilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Umalım ki şöyle olmasın, <laughs> tamam mı? Hakikaten bir evi olan, bir arabası olan adamdan falan filan da ya siz de bir varlık vergisine bir destek atın falan denmesin.
Ha.
Ya da işte umalım ki hakikaten bin dokuz yüz ellilerdeki gibi, e, şey kırklardaki varlık vergisi, e, saçmalığına benzer bir şey gelmesin. Çünkü Türkiye o kadar irrasyonel, o kadar işte, e, militarist, güvenlikçi politikaların etkin olduğu irrasyonel bir şeye gitti ki. Yani birilerinin canının yanması, e, sanıyorum birçok kişiyi rahatsız etmez. Yani burada ırksal vesaire falan bir durumdan bahsetmiyorum ama, e, insanın kendi sınıfından görmediği, hiçbir zaman hiçbir yerde karşılaşmadığı, neredeyse onun için bir insan gibi olmayan, sadece bir figür olan, e, insanların canının yanması, e, sanırım birçok kişiyi rahatsız etmez.
Hı.
Zaten hükümet de çoğu politikasını bunun üzerine kuruyor işte bildiğiniz gibi. Umarım kötü bir uygulama olmaz. Yoksa gelmesi çok muhtemel bir şey.
Anladım. Sağ olasın hocam. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ettim. İyi yayınlar.
Eyvallah. Yani ekonomi çok konuşacağız. O belli oldu.